Avukatların sesi kesilirse yurttaşların da nefesi kesilir.
Hukuksuzluğa boyun eğmeyeceğiz.
Biz gözdağlarına prim vermedik, sinmedik biz, eğilmedik, biat etmedik, boyun eğmedik ey halkım.
Hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsızlığını bu yolda da mücadele etmeye devam edeceğiz.
Biz avukatız! Biz avukatız!
Hoş geldiniz. Size öykülerimiz var. Bu ilki. Bizi dinlemeli, bize kulak vermelisiniz. Öykü belki bize dairmiş gibi ama aslında değil. Bizimkisi bir hukuk ve adalet öyküsü. Aslında size dair. Öykü daha da geriden başlatılabilir ama iki bin yedi yılıydı, tam iki bin yedi karar verilmişti, yargı ele geçirilmeliydi. İyi de nasıl olacaktı bu? Kolay mıydı? Bir taşeron bulunmalıydı önce. Zor olmadı. Aday gönüllüydü zaten. Oradaydı işte FETÖ. Ondan isim bulunacaktı. Onlara iki koruma, bir de zırhlı araba verilirse geriye sahiplenmek kalıyordu sadece. Ve başladı operasyonlar. Nereyi kazsan bomba, hangi eve arasan silah, basılan her yerde roket bulup bir de bizzat planlanmış suikastları onlarla ilişkilendirdin mi tamamdı işte. Ergenekon, balyoz, casusluk, şike adı altında başlayan soruşturmalar FETÖ sözcülerinin medya maymunluklarıyla birleşince kıymetleniyordu. Bir, her günün sabahına dün akşamki televizyon programını anımsayarak uyanan yurttaşlar yeni operasyon haberleri duyduğunda hiç de şaşırmıyorlardı. Onlar da acımasızca topluyorlardı insanları. Sonra askeri şuralar toplanıyor, içeri atılan askerlerin yerine FETÖ'cüler getiriliyordu. Av mevsimi başlamıştı yani. Ama adını koymak gerekti bunun. Anayasa değişikliği yapılmalı, yargıyı demokratikleştiriyoruz denilmeli, H S Y K'da FETÖ'ye teslim edilmeliydi. Öylece yargının üç sac ayağından ikisi ele geçirilecekti. Kısaca yargı artık siyasal stratejilerin uygulama alanına dönüşmüştü bile. Yargının üç sac ayağından ikisi böyle teslim alınabilirdi de bu avukatlar nasıl teslim alınacaktı? Sac ayağının üçüncüsü yani. Üstelik yapılan sızma girişimleri de başarılı olamamıştı. Sızmaya meşruiyet kazandırmak gerektiriyordu bir anlamda. Plan yürürlüğe konuldu. iki bin dokuz yılının Devlet Denetleme Kurulu raporlarında sadece baroların değil tüm meslek odalarının seçim sistemlerinin değiştirilmesi gerektiği resmileşti artık. Tıpkı yargıç ve savcılar için önerilen sözde demokratik model gibi onlara da sözde çoğulculuk adı altında ele geçirme projesinin startı verildi. on iki Eylül iki bin on referandumu, yargıç ve savcılarla yapılan seçimler, sandık başında paylaşılan iktidarlar FETÖ egemenliğindeki yargıyı seçim adı altında meşru kılıyordu.
Hukuk habitatı bozulmuştu artık. Hukukun üstünlüğü yerine üstünlerin hukukunun egemen olduğu bir düzleme girilmişti. Referandumun sağladığı olanaklarla yargı, hak arama kurumu olmaktan çıkıp planlamayı sezebilenlere doğrultulan bir silaha dönüşmüştü. Planlamayı sezebilenlere. Avukatlara yani. Daha kimse kumpas falan dememişti. Daha kimse kediye kedi, FETÖ'ye FETÖ dememişti ama avukatlar diyorlardı işte. Fethullah Hoca efendilerinin kutsandığı, statlarda ağlayarak davet edildiği sırada susturulamıyordu avukatlar. Kimisi mahkeme salonlarında en ağır ithamlarda bulunuyor, kimileri de bırakıp cübbelerini çıkıyordu duruşmadan. Barolar direniyor, zorunlu müdafi tayin etmiyor, bir de o sözde mahkemeyi basıp salonda yargıçları yargılıyordu. Senaryo bu adamlar yüzünden çekilemiyordu bir türlü.
Biz aslında burada müdafi olarak bulunuyoruz. Ama savunmanın müdafi olarak bu kez ve avukat meslektaşlarımızın müdafi olarak bulunuyoruz.
Onun evet.
Susturmayı denediler, olmadı. Sindirmeyi denediler, olmadı. İtibarsızlaştırmaya yöneldiler, olmadı. Soruşturmalar, davalar açtılar, yine olmadı. Ve bu öykünün herkesin bildiği son sayfasına o hain darbe girişimi son noktayı koydu işte. Yargı eliyle yargı araçsallaştırılarak ele geçirmek gibi bir saikle başlayan algı operasyonları bu ülkeyi bir darbeye kadar getirmişti.
Abi, sıkı yönetim, sıkı yönetim abi. Kapat!
Şu an için net bir bilgi yok.
Bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir.
Şimdi herkes bilmeli. Türkiye'yi on beş Temmuz darbesine getiren start on iki Eylül iki bin on referandumudur. O olmasaydı olmazdı darbe girişimi de.
Her evet demokrasiye davet. Her evet adalete davettir. Her evet özgürlüğe davettir.
İnançla mücadele eden avukatları bir an bile dinlemedikleri bir sonu kendileri hazırlamıştı aslında. Üstelik on beş Temmuz gecesi henüz kimsenin darbecilerin kimliğini bilmediği, uçakların alçakça sortilerini sürdürdüğü saatlerde darbe karşıtı ilk açıklama da İstanbul Barosu'ndan geldi. Öyle tweet atarak değil, kütüphane desibelindeki seslerle değil, resmi web sitesinden ilk açıklamayı yapan da bir baro oldu. Avukatlar on beş Temmuz'da gelinen koşullarda yaptıkları mücadelenin aslında nedenli haklılık içerdiğini tarihe bir kez daha not düşürmüşlerdi.
Hiç aldatılmadı avukatlar yani. Hiç kanmadılar, hiç mahcup olmadılar. Kendilerine yakışan mücadeleden hiç kaçmadılar, hiç vazgeçmediler adalet aramaktan. Teslim olurlarsa adaleti teslim edeceklerine inandılar. Halkın yanında onun hak arama özgürlüğünün savunmayı varlık nedeni sayan bir duruşu hiç ama hiç kaybetmediler. Sonra ne mi oldu? O da öykünün ikinci bölümünde. Buyurun.
Avukatların sesi kesilirse yurttaşların da nefesi kesilir.
Hukuksuzluğa boyun eğmeyeceğiz.
Biz gözdağlarına prim vermedik, sinmedik biz, eğilmedik, biat etmedik, boyun eğmedik ey halkım.
Hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsızlığını bu yolda da mücadele etmeye devam edeceğiz.
Biz avukatız! Biz avukatız!